Kötü olayları da beraberinde konuştuk. iki bin yirmi beş biraz acı başladı. Ama İzmir'le konuşarak başlayalım, İzmir'i konuşarak başlayalım istiyorum ben. Ardından da e, yine genel sürece dair de merak ettiklerimizi değerlendiririz. E, yerel seçimlerin ardından artık bir yıla doğru e, koşuyoruz adım adım.
Evet. Evet.
E, dolayısıyla birçok şey konuştuk. E, İzmir'in sorunlarını da tabii bununla beraber konuştuk. Bir genel seçim arkasından bir yerel seçim geçirdik. Bu iki seçim arasında birçok tartışmayı beraberinde yaşadık. Ülkemiz belki de ekonomik olarak en zor durumda olduğu bir dönemde iki seçimi beraberinde yaşadı. E, sistemin de getirdiği e, o ittifaklar sürecine yine hep birlikte şahit olduk. Velhasıl geldiğimiz noktada iki seçimi de tamamladık. Artık bundan sonra halk e, sorunların çözümü noktasında siyasilerden bir takım beklentiler içerisinde.
Evet.
Evet. Ben önce genel bir değerlendirme yapalım, sonra sorunlara girelim e, istiyorum izninizle. Yerel seçimlerin ardından İzmir'de o günden bugüne işte bir yıla doğru gidiyoruz. Nasıl bir fotoğraf çıkıyor? Siz ne görüyorsunuz?
Ee, evet, yani bir yılını doldurmasına şurada artık e, iki aylık bir zaman kaldı.
İki ay kaldı. Evet.
E, bir takım vaatlerle e, tabii ki partiler seçimlere giriyor. E, şimdi biz de bir karne hazırlıyoruz belediye başkanlığı ile ilgili. İzmir'in hem otuz ilçesi hem de Büyükşehir ile ilgili. Kaç vaatte bulunmuş ve kaçını yapabilmiş. E, daha önce de yapmıştık aynı çalışmaları ve ne yazık ki o zamanda da yine işte çok büyük vaatlerin e, çok küçük e, icraatlarıyla karşılaşmıştık. Yine aynı e, sıfırcı hocalar gibi olmak istemeyiz tabii ki ama e, yine aynı tabloyla karşılaşacağımızı e, düşünüyoruz, görüyoruz daha doğrusu. E, evet, yani bir seçim yaptı, gerçekleşti, yerel seçim. E, ama iktidar değişmedi. Yerelde de e, genelde de iktidar değişmedi.
Genelde de.
İktidar değişmeyince zihniyet de değişmiyor. İktidar değişmeyince e, sorunlara ve o sorunların çözümlerine olan bakış da değişmiyor. İzmir yine kendi makus talihine terk edilmiş vatandaşının e, sorunlarının e, çözümsüz bırakıldığı, e, kente hizmet noktasında değil de e, sorunların politikaya, siyasete alet edildiği bir e, durumda. E, hep söylerim, belediyecilik çok önemli bir e, icraat alanı. Bir vatandaş aslında genel iktidardan ziyade yerel iktidardaki belediyelerle daha fazla haşır neşir. Sabah uyandığınızda yüzünüzü yıkarken başlıyor belediye hizmetleriyle olan e, ilişkiniz. İşte akan su te- zehirli mi diye konuşuyoruz, su akıyor mu diye konuşuyoruz ki su akmıyor bazı yerler. Ya da biraz önceki konuda e, kanalınızda oydu işte, İzmir'de bekleyen bir kuraklık tehlikesi var. Bununla ilgili yapılan bir hazırlık var mı?
Evet, doğru.
Geçiyorum. Daha hani başladık e, sabah güne ve hemen yine bir e, sorunla başlıyorsunuz. Sokağa çıkıyorsunuz, trafik problemi, ciddi bir trafik problemi. Altyapı sorunları, kentsel e, dönüşüm, imar kirliliği gibi e, İzmir'in çok uzun yıllardır sorunu olan ve ne yazık ki çözülmeyen e, problemleri var. E, Ne yazık şunu görüyoruz. Yani evet, sorunlar belli. Ama bu sorunların çözmek noktasından ziyade, çözmekten uzak, ondan ziyade e, iktidar, genel iktidar, yerel iktidar, bir AK Parti, Cumhuriyet Halk Partisi kavgası izliyoruz. Her sorunda neredeyse. İşte bir körfez e, sorunu yaşadık.
Doğru.
E, yani biz o körfez sorununun nasıl çözüleceğini duymak istiyoruz. Vatandaş olarak söylüyorum bunu. Bir e, İzmir'de yaşayan ve bu sorundan muzdarip bir insan olarak söylüyorum. Sokağa çıktığımızda yazın o kokuyu duymama istiyoruz. Bu sorunun çözülmesini istiyoruz ama onun yerine şunu dinliyoruz. Bakanlık mı yapmalıydı, belediye mi yapmalıydı? Buradaki kusurlu kim? Sensin, bensin şeklindeki çok kısır bir çekişme. Ee, üzerine bir yangın e, geçirdi İzmir'de. Yine aynı şeyi yaşadık. Yine işte söndürülemedi. Neden söndürülemedi? Belediyenin hizmeti aksaktı. İşte helikopter yoktu, yangın uçağı yoktu gibi. Ya sorun ortada ama sorunu çözmüyorsunuz. Ee, ya bir elektrik faciası yaşadık. Yağmur yağdı ve iki e, vatandaşımız iki bin yirmi dört yılında e, sokakta, sokağın ortasında can verdi.
Evet. En nezih semtlerinden İzmir'in yani.
Evet, sokak ortasında can verdi insanlar ve biz o iki tane vatandaşımızı bıraktık bir köşeye, acımızı yaşayamadan, aileleri acısını yaşayamadan e, sorunlu belediye mi, e, iktidar mı?
Hı hı. Hep siyasete çekiyoruz değil mi?
Yani bunun kavgasını verdik. Her konu bir siyaset malzemesi.